Ölmüş müydü?
Yok.
Ama kimseyi aramadın.
Aramadım. Düşündüm ama sonra ya beni gördüyse dedim.
Ne kadar sürdü orada yolda ölmesi?
Bilmiyorum.
Bir saat. Kendi başına. Buz gibi betonun üstünde can çekişerek öldü kardeşim. Mert öleceğini biliyor muydu? Yoksa kurtulabilirim mi diyordu? Mert'i bilirim. Kurtulmak istiyordur. O yüzden ambulans geldiğinde hala abi diyordu. Abi diyordu. Kurtar beni. Getirdim kardeşim sana. Bu adam vurmuş sana. Ne yapalım? Mert.
Vur da bitsin, vur da bitsin Ömer. Dediklerimi dinlemedin. Ya beni mi yaşatacaksın? Benim gibi adamı mı yaşatacaksın? Vur da bitsin, vur da bitsin. Ya ben sıkıldım be kardeşim, ben istiyorum. Vur da bitsin.
Hayır. Herkese sattığın ama kimsenin alamadığı bir şeyi aldım senden.
Ne? Hayır.
Evet.
Hayır. Çıkmasın. Sen öldür. Çıkmasın. Hayır. Şimdi öldür.
Öldürüyorum zaten yakışıklı Serdar.